Biz şirketimiz Saygılı Rulman olarak birçok heyetle görüşme imkanı, iş geliştirme imkanı yaşadık. Firmamızın iştigal konusu rulman ve güç aktarım elemanları 92-93 yılında ilk MÜSİAD Expo fuarını İzmir'de yapma Rabbim nasip etti şerefine nail olduk. Ve benim 23-24 yaşlarından MÜSİAD'da ilk fuarımızın İzmir'de olması hasebiyle o günkü zor şartlar altında standımızı açtık ve rahmetli Turgut Özal açılışa gelmişti. O gün Türkiye daha internet yok, mail yok, hiçbir iletişim aracı çok güçlü bir şekilde değil. Ama dünyanın dört bir yandan MÜSİAD'ımızın o kardeşlik hukukunun getirdiği bereketle insanlar geldi ve biz ilk ihracatımızı orada yaptık. İlk ikili ilişkileri, uluslararası ilişkileri de orada götürdük. Hamdolsun ki 2020 yılındaki daha önceki fuarların birçoğuna katılmakla beraber pandemi ortamında yüzlerce heyetin gelmesi MÜSİAD Expo fuarımıza ve 100 bine yakında ziyaretçinin katılımıyla biz şirketimiz Saygılı Rulman olarak birçok heyetle görüşme imkanı, iş geliştirme imkanı yaşadık. Bu tür ortamlardaki yapılan zor şartlar altındaki ilişkiler her zaman bereketini getirir. 2022 yılında sevgili dostlar, 2020 yılındaki yapmış olduğumuz o güzel fuar çalışmasının üzerine bir ekstra kuruldu. Genel merkezimiz, Genel Başkanımızın riyasetinde sektörel anlamda eşleştirmeleri, ülkeler anlamdaki eşleştirmeleri yaparak daha inovatif, daha interaktif bir ilişki kurulması ve sonuç odaklı Cumhurbaşkanımızın ifade ettiği yatırım, istihdam, ihracat ve üretim endeksi bu dört ayağın doğru kurgulandığı bir şekilde eşleştirme yapılarak Türk sanayicisinin, Türk üreticisinin, Türk yatırımcısının yurt dışına açılmasını çok güçlü hale getireceğine inanıyoruz.